Sen de mi meraklısın? O zaman kanalımıza hoş geldin. Eğlenmek veya gülmek istiyorsan bizi takipte kalmaya devam et. Meraklı Yaşam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz şu anda. Kaldığımız yerden devam edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz de. Edivereceğiz, edivereceğiz. Şu anda oldukça yavaş çıkıyoruz çünkü sigara yakmakla meşgulüz. Lan çıksana oğlum. Koşsana lan. İtik. He, koştu.
Anderson, follow my lead.
İtik deyince nasıl koşuyor?
We've got a bunch of targets visible on the grid. On my call. First mark, porch, east side.
Yo hacı, ben ilk önce onları vurmayacağım. İlk önce şunları bir vuracağım. İkisini birden öldüreceğim. Bayhan ya. Abi altımızda adam, direkt altımızda. Hatta gelmiş arkadaşım, gelmiş ya. O zaman ne yapacağız? İlk önce sniper'cıları temizledikten sonra, bir dakika arkadaşlar. Sniper'cıları temizledikten sonra hepsine dalacağız. Teker teker. <clears throat> Bu taktik işe yaramadı. Bizi çünkü... Ne oluyor lan? Nereden gidecektik? Bir dakika dostum, sen nereye gittin ki? Heh.
Anderson, follow my lead.
Evet. Devam ediyoruz dostlar. Devam ediyoruz.
We've got a bunch of targets visible on the grid. On my call. First mark, porch, east side. Sniper in the bird's nest is vulnerable now. Take him down.
Evet, onu öldürdük. Onu da öldürdük.
Shit, so much for stealth. We're compromised.
Şimdi seni öldüreceğiz.
Engage.
Seni de öldüreceğiz. Evet. Tek mermi. Gel gel dostum, gel, bekleme yapma, gel. Ben seni öldüremeseydim ağlardım harbiden. Evet. Bu kadar.
It ain't gonna get any easier. As they say, let the games begin.
According to the scoreboard, we're Ahead.
Cocky SOB.
<laughs> Abi daha demin geçtik aşağı düştük ya, ben ona ayar oldum. Sen nereden indin dostum onu bilmiyorum ama. Bir dakika bir dakika. Bekleyeceksin, ben de ineceğim aşağı.
Okay, let's move. Careful.
F al.
Get back to your objective.
Lan. Oğlum. Heh. Açsana oğlum kapıyı. Ben niye bekliyorum? Açamıyor mu? Buradan mı gidiyoruz? Buradan sen gel, sen önden çık. Bak.
I see that comms outpost in the distance.
Lavuk.
We're close.
Lavuk.
Two tangos up ahead.
Aa, adam varmış orada.
I'll take left, you take right.
Bir dakika, bir tanesini ben alayım, bir tanesini de sen. Oğlum bir tanesini ben alayım, bir tanesini de sen dedik ya lavuk. Öteki adam nerede? Hantara hata. O adam buralardan bir yerlerden geliyor şey. Evet şuralarda, evet burada. Neyse gider ölürüz, sıkıntı yok. Yattık yere. Hele şükür <laughs> ateş etmeyi planladı yani sonunda.
I guess antenna's got to be that comm center. We can get intel on the transaction there.
Ay ay.
We're gonna have to interrogate the operator. How do you want to do it?
Doğru yere mi gidiyoruz?
Good cop, bad cop?
Evet, %100 merdivenlerden yukarı çıkacak.
How about the old-fashioned way? Two guys with guns?
Değil mi?
That'll work.
Evet, doğruymuş. Buradan sonrasında ne olacak merak ediyorum. Evet, adamlarımız da şekilmiş ha.
Eagle 1, this is dispatch. All sectors report.
This is Eagle One. Sector 3 is clear.
Bence ateş etmeyin çünkü o bizim adamımız.
Nothing out of ordinary.
Eagle 1, we cannot establish communications with Outpost Alpha. Can you send someone to check?
Listen carefully. What you do in the next few seconds will determine if you live or die. You understand?
Go to hell, American pig! You're dead!
Adamların ölürken sen neredeydin dostum?
That's not nice. Where's the transaction gonna happen?
I don't know.
Have it your way.
Wait, don't shoot!
Oy oy.
All I know is you have to take a boat to...
Tamam ya of. Uzatma, niye uzatıyorsun ki? Sıkacaksan sıkacaksın kafasına kardeşim. Ki laga laga yapmayacak, laga laga. Tamam diyorum, hani burayı da geçsen diyorum artık yeter diyorum yani.
Uniform. You.
Evet uniform, evet.
On me. Stay frosty. These rocks are slippery.
Oha. O.
Hold on.
Çok güzel bir zamanda tuttu. Helal yani.
يبدو أنه لا شيء.
Bırakma. Silah çıkar. Çıkar vur. Vursana oğlum, ne bekliyorsun? <coughs>
Position heal thyself.
Öldürmedi ya manyak.
There goes the rifle. Fuck.
How many rounds you got in your handgun?
15.
Ain't gonna be a walk in the park. But there's plenty of dark places to hide down there, and at least I still have my binoculars.
Silah oraya düşmüş.
Which is another way of saying, get down there, Cole.
Nasıl alacağız biz onu?
Well, you're the hero. I'm just the spotter. Plus, it is your rifle.
Cheeky bastard.
Stop! Patrol coming out of the tunnel on the right. Let's wait 'em out. Weapons cold, wait for it. You've been compromised. I say again, Cole, they're on you.
Orospu çocuğu. Direkt abi hiç affetme yok ya. Görür görmez direkt saydırıyor adamlar. Evet arkadaşlar, o sıkıcı bölümü, o sıkıcı yeri geçtikten sonra videomuza devam ediyoruz. Ama ilk önce şuraya bir vurmamız gerekiyor galiba bizim. Evet, vurduk. Vurduktan sonra orada bir lavuk var. Onu da indirmemiz gerekiyor. Lanet olsun. Harbiden tek bir adam öldüme inanamıyorum desem yeridir.
Finally, I see my rifle.
Here's hoping it's undamaged, because you have to take care of that light.
I got a few scratches on the barrel, but the trigger optics and gas system appear to be intact.
Good. Take out the searchlight and everyone in its vicinity.
Sen neredesin lanet olası pislik? Sen beni öldürdün değil mi? Evet, nereye gidiyorsun şimdi?
Good shoot.
Aç kapıyı.
All right. RJ it is.
Hey, lanet olası bir yere daha geldik de.
Someone's coming from behind.
Güzelmiş güzel.
There's a good overwatch above you.
Hareket yaptı bak oradan 2 saatten sonra beni kurtardı tabi.
Get up there. All right, I'm changing positions.
O kadar adam bir tek bana bıraktı lanet olası manyak. Bir dakika, burada bir şey dedi ama. Heh.
No exposure.
Oradan nereye devam ediyoruz? Böyle.
Keep quiet.
Bu şekilde.
In position. Let's have a look.
Evet.
Counting 7 tangos on the other side, and they're packing high-grade XM8s.
Şuraya doğru. Daha, evet.
Call him out. I'm ready.
Şimdi siz benim ağıma düştünüz.
First mark behind the woodwork.
Roger, I'm on it.
You've been hit.
Fire at will.
Oğlum o kadar adam bırakır mıyım lan? Oha ya.
Get down here before more come. Use the stairs. Look at this. Weapons cache. By the size of it, probably one of their main stockpiles. Weapons, ammo, explosives.
Evet. Şincük.
This has got to be one of their primary ammo dumps.
Buraya iniyoruz.
Silenced XM8?
Oradan böyle gidiyoruz.
Thank you.
Buradan böylece gidiyoruz. Bir köprüden geçiyoruz ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Grab that C4 and start setting charges.
Evet, benim bekliyordum dostum sen de. Evet, ne yapıyor şimdi? Oğlum bir orada bir burada gösteriyor. Hayırdır mı? Vay, C4 ha. Helal. Başka? 4 metre. Vay, buraya da yerleştirdik. Helal, başka.
Okay, charges are set.
Okay, let's move. We'll blow the charges when we got some distance. Hurry up! Scout ahead, see what we got. This should be far enough. Time for some fireworks. That doesn't sound good.
<laughs> Lanet olsun.
Run! The cave system must be unstable. It wasn't that much C4. Now, I'm in. Go, go, go! Hurry up!
Go go go.
Go right!
Go go.
Through here!
Tam dibinde gitmeliyim dostum.
Run! Don't stop! Run! Haul ass or we're not gonna make it! To the right! Up the stairs! Left! Hurry up!
Left left.
Jump! Move your ass, Anderson!
Yukarı.
Oh, shit!
Çok güzel adamlar öldü.
Move it!
Ona sevindim yani. Yoksa küfür edecektim, bu kadar erken niye patlattırdın falan diye.
Ah! Go right! Here, Cole, on me!
Lan gelemiyorum oğlum. Arkada bırakma beni. Bırakma beni.
Through here!
Gel gel diyorsun da koşamıyoruz lan. Nefes nefese kaldık lan, koş lan.
It's gonna be close!
Oğlum buralar yıkılıyor lan. Gelemiyorum oğlum, bırakma beni ne olur. <laughs> Ne olur bırakma ne olur. Neredesin kanka? Kanka. Kaçtık mı kanka? Ne oluyor? Ne oluyor pampa? Ne oluyor dedim lan? Buraya da geçtik arkadaşlar ve bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Meraklı Yaşam sundu.